1 milyon 253 bin 153 200 trilyon 176 milyon trilyon katrilyon like.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games 4 adlı map'teyiz ve bugün konum Razer mousepad'lerim yoksa Bloody'nin mousepad'lerim olacak. Tam sırada video like yorum atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hemen şuraya ilerleyelim. Umarım güzel bir oyun olur. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hemen abi rotamıza ilerleyelim. Bu videoda 91 like gelirse cidden çok mutlu olurum. Sizden tam tamına 91 like bekliyorum yani. Hemen şuradan chest'i açalım. Tamam, hemen şu baltayalım. Bu arada ilk elim yani, o yüzden şu F5'te başlatayım şunu, başlamıyor mu? 6 ama kaçla başladı lan bu? Neyse abi, o şu küçük zımbırtıyı da aynen başlatmayı unuttuk onu, neyse hiç önemli değil yani. Hemen rotamıza doğru ilerleyelim. Bu dediğim gibi bu videoda Bloody'nin mi yoksa Razer'ın mı mousepad'ini konuşacağız yani, hangisi daha iyi olur onu konuşacağız yani. Ha, bu benim izleyici, tamam. Buna takım olacağım. Hemen şuraya ilerleyelim abi. Buradan güzel eşya çıkamadık. Buradan Metan'a selam söyleyelim. Metan çık. Gel Metan. Abi bu adamı yok ettik, tamam. Metan'a da buradan selam söyleyelim. Yani hemen şunları atalım abi yukarı. Tamam, hemen şu tarafa doğru ilerleyelim. Buradan zaten Metan'a selam söyleyeyim yani. Videoma çıktı yani. Adam inşallah yumrukla vurmuştur yani. Bakamadım oraya. Hemen şunu yukarı atalım abi, tamam. Arkamızdan adam geliyor. O Metan onu keser inşallah. Hadi Metan. Metan öldü abi, hiç sıkıntı yok. Metan ruhumuzda yaşıyorsun, merak etme. Hemen şuradan şunu alalım abi. Ben buradan Gapple çıkmasını veya güzel armor çıkmasını bekliyordum ama lanet olası Spain PP bizi nah çekti. O yüzden hemen rotamıza doğru ilerleyelim abi. Bu rotada bilmeyenler varsa yani öğrenmiş olsun. Bu rota cidden çok iyi bir rota. Dediğim gibi zaten bu yeni videoma hoş geldiniz. Buradan sonra size RS IS diyeceğim. Neyse. Hemen abi konudan yavaşça bahsedeyim. Beyler, Razer'ın mousepad'i bir yumuşak mousepad'leri var. Bir extended denen hayvanımsı mod var. Bir de şey var abi, bir tane ledli medli var böyle şıkıl şukul. Onların hepsinden bahsedeceğim yani. Ya ben de şu an Bloody'nin mousepad'i var ama arkadaşımda Razer Expanded hayvanımsından vardı yani. Hani ben ikisini karşılaştırdım, ona göre tecrübelerimi falan söyleyeceğim size. Ayıp ediyorsun, açmıyorsun beni, kaybediyor. Ne diyor oğlum, neyse. Galiba Skype'ten arıyor, açamıyor. Neyse abi, şu an videodayız yani, kusura bakmasın o da açamadığımız için. Hemen abi şu tarafa doğru ilerleyelim. Bugün yani bu konuya da değinmek istiyorum beyler. Beni şimdi bazıları Skype'ten arıyor şimdi. Skype'ten arıyorsunuz ya yani şimdi. Ben bir kere meşgule atıyorum veya yanıtlayamıyorum.
Adam geliyor. Lan kim açmıyor lan? Oo diyor. İki kere daha arıyor. Sonra geliyor. Dersteyim ben zaten. %90 hep derste oluyorum. Siz sabah öğlen arayın. Ben sabah okula 4.30'da falan geliyorum. Yani ona göre ayarlarsanız sıçmam falan toplamda 5 ediyor. Yani siz 5'ten sonra ararsınız beni, cevaplarım yani. Şimdi siz 5'ten önce aradınız. Hoca beni gel vırrrr diye çalan telefonu duydu. Ve gel telefonu çop diye aldı benim elimden telefonu, tamam mı? O benim elimden, ah, adam çete amına koydu. 1 milyon 253 bin 153 200 trilyon 176 milyon trilyon katrilyon like, neyse bunu videonun başına koyarım. Sen mi diyorsun ya dolar, sen ne yaptın? Şey şimdi hoca vın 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 diye ötüyor. Hoca geliyor, telefonu alıyor. Sonra geliyorum abi, tamam. Diyorum kardeşim diyorum müsait değilim, sonra arasam olur mu falan diyorum. Hiç demiyor. Aa, bir daha arayayım. Aa, amına. Sonra diyor benim bir kalık abonem var. Senin izleyicine küfrediyorsun. Seni YouTube'a atacağım diyorlar şimdi. Şimdi burada kim haklı beyler? Ben 3 kere telefonumu bazı izleyicim olmaması gereken kişiler yüzünden kaybettim yani. Vın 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 diye telefon ötüyor abi. Hoca geliyor, telefonu alıyor. Sen telefonu açık mı kullanıyorsun diye. Ya ben de olsam ben de alırdım gerçekten. Çünkü dersin akıcılığını falan bozuyor yani. Ya bu da Metehan da cidden. Neyse abi, Metehan'a da buradan selam söylüyoruz yani. Çok inatçı bir kişiymiş. Neyse. Şimdi bak ben telefon şu an bak aramıyor. Odana geldim, bir video almadın. Ya videoları ben sonra alacağım bak. Ben videoları 50 kişiden sonra izleyicilerle falan çekmeye başlayacağım. Yani buradan da spoiler vereyim yani 50 kişiden sonra sizlerle çekmeye başlayacağım. Konudan biraz daha sonra bahsedeceğim abi. Bir kişi daha ölsün, konuya başlatacağım abi. Şimdi ben en son ne konuşuyordum? Pack'ten konuşayım ben en son. Şey pack diyorum. Skype'da konuşuyorum. Yani geliyor abi, arıyor, hoca alıyor telefonu. Sonra gidiyor abi, ben diyorum ki bir daha ararsan kötü şeyler olur diyor. Ne olacak lan? Çok kötü olabilir falan diyorum. Abi buradan bizi kesecek team, lütfen Allah rızası için team. Bu adam bizi çok kötü mıncıklar. Oha! İzleyicim çıktı. Vay be. Ay Bloody, çok selam söylüyorum sana da. İzleyicimiz çıktı. Hemen şuradan atamadığımız kalbe atalım. Tamam. Ya abi inşallah cidden izleyicimiz de dalmaz yani. Ben hemen konudan birazcıktan bahsediyorum abi. Razer, şimdi Razer'ın mousepad'i var. Razer'ın mousepad'lerini ben çok sevmiyorum abi. Bloody'nin yumuşak, bak yumuşak mousepad, Bloody'nin yumuşak mousepad'leri çok güzel ama sert mousepad arıyorsanız şey arayın yani. Yani Razer'ın mousepad'lerini arayın. Eğer paranız varsa bence Bloody mousepad'lerini alın. Bloody'nin mousepad'leri cidden çok güzel yani. Ama eğer illa Razer alacağım falan diyorsanız AliExpress'ten alın diye Söylüyorum yani, teamiz değil mi? Tamam. Tamam, iyi olduk, team olduk. İnşallah dalmaz yani o chestplate, tamam, bu chestplate attıktan sonra dalmaz. Ya bence yani. Eğer bu bana dalarsa cidden video atacağım yani. Lütfen kusura bakmayın, deniyorum bayağıdır. Ya bir bayağıdır değil de okuldan geldim falan yani. Ya ilk kez deneyişim de yani, size yalan söylemem ben. İlk kez deneyişim ama yani bayağı uzun sürdü. Falan error verdi onun yüzden. Adım Ervin. Azeri değilim. Sen Ervin'e buradan çok selam söylüyorum. Ervin. O adam 2 diyor. Adamsın adamsın adamsın. Adamsın. Tamam, yazalım adam akıllı. Tamam. Hemen ortaya doğru ilerleyelim. Bu şeye de Elvin'e de yok. Aynen Elvin değil mi? Ervin aynen. Ervin. Ona da buradan çok selam söylüyorum abi. Videomu izliyormuş yani. Adamsın yani. Hemen ortaya doğru ilerleyelim. Desene deathmatch'te de kapışırız yani. Eğer siz de beni oyundan görürsünüz yani konuşuruz yani. Hiç sıkıntı yok. Ben I am not egoist yani. Ekleyin, Skype'tan da ekleyin. Açıklama kısmına Skype'ına onu da ekleyin. Onu da yapın abi. Hiç yani ben not ego yani. Bu adam hakikaten dalırsa cidden koyacağım. Dalmadı be. Vay be, bu cidden izleyicim galiba. İzleyicim değilse bile yani adam akıllı team oluyor. Nah orta. Ho ho ho. Şimdi diye sayıcı. Bir apple gördüm orada. Bir diamond. Evet. Evet, anlar o zaten. Atalım şunları hemen. Abi ölme ölme. Ölme sen ölme. Şu adamı keselim acilen. Ölmesin bizimki çünkü o bizi cidden iyi yerlere getirdi. Of, hacker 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 hacker. Hacker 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 hacker. Abi ölürsem atarım, lütfen ölmeyeyim. Hemen şunu aşağı atmayayım hocam abi. Şunu giyeceğim. Lan. Bu chain miymiş abi, neyse. Şunu atalım abi, hemen kaçalım, adam geliyor çünkü. Gelmiyormuş, tamam. Şu an güvendeyiz abi. Ben şimdi dedim zaten konu. Yumuşak mousepad alıyorsanız Bloody, sert mousepad alıyorsanız da şey zaten Razer demiştim bunu. Video atacağım mı? Atacağım. Hemen abi şu deathmatch'le bitirelim. Videoyu da bir yani hemen videoda keseriz yani. Bu arada cidden videolarıma çok iyi destek veriyorsunuz. Yani bazı kişiler bot diyor. Neden bot dediklerini bir gram anlamıyorum yani. Videolarım iyi izleniyor abi. Bir sayede sizin sayenizde bir tane yani YouTuber'lar sağ olsun, YouTuber'ların önerilen videolarına çıkmışım. Onlar sayesinde izleniyoruz abi. Ha, senin gibi hacker'da Allah belasını versin. Allah şerefsiz orospu çocuğu. Hack açma lan orospu çocuğu. Anca hack, anca hack. Ananın avradını sikeyim. Orul orul orospu çocuğu. Hack'inin amına buldozer sokup sikeyim. Bak sokarım böyle elimi, çevirip çevirip çıkarım. Lan niye hile kullanıyorsun? Neyse abi.
Bak şimdi buradan Aras, tamam, buradan Aras'a selam söylüyorum. Aras, Ervin, bir de kimdi o? Bir şey Winner vardı. Ayıp ettin, ayıp ettin diyordu hep. Metehan'a da buradan selam söylüyorum. Metehan, Ervin, bir de şeye yani anladınız siz. Bugün de bu kadardı. Dur bir kere şey yapacaktık değil mi? Değil mi? Doğru doğru. Şimdi sözümüz söz yani. Hemen bir tane duel atacağım. Hop abim. Gel buraya. Hemen şunu keselim abim. Sonra devam ettireceğim videoyu. Yani kapatacağım videoyu. Hop. Bu arada 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Şu an 900 abone. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hop abi. Bir tane daha vuraydık keşke. O bize taktik falan yapmaya çalışacak. Bize taktik yok. Bam bam. Gel buraya. Hop abi. Gel buraya. Oh my god. Adam bizi sikti amına koyayım. Gel. Of, biz onu siktik. Abi çok iyi bir oynayış sergiledik. Kestik onu. Amuklova diyen biz değilim. Aynen bize demiyor. Hop. Abi çok easy oldu. Beyler bugün de bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.